Fener Kasımpaşa maçından sonra Fenerbahçe selektör yapıyor diyen Okan diyen. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Titreyeceksiniz. Korkarak ne bileyim. Galatasaray Galatasaray Cimbom re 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 ra ra ra.
Şampiyon Galatasaray.
Acun, Acun abiye bir şey söyleyeyim. Acun abi, abi de sensin, mafya da sensin. Ama artık ağlama, yeter ya. Ağlama. Ya ağlama ya. Yeter ya.
Bu takım ne zaman oynayacak ya?
Bir şey var, Okan Buruk istifa olmuyor. Bir senede burada, bir senede yapsak başka olmuyor.
Okan bitirdin bizi.
Okan Hoca iyisin, hoşsun. Kredim bizde sonsuz değil. Artık güzel oyunlar oyna. Ben yetmiş dakika Berkan'ı izlemek zorunda değilim. Değilim.
İki tane beraberlik alırsa Okan gitsin abi. Yani kredisi kalmadı Okan Buruk'un.
Bizde formsuz ve başarısız adamı gönderirler. Biz altı ayda başkan göndermiş takımız. yedi
Okan Hoca, bu takım niye oynamıyor? Şurada üç üç günde bir stada geliyoruz. Bir kere mutlu ayrılmadık ya.
Berkan'ı izlemek istemiyorum ya. Abi nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum abi ya.
Beyler nasıl değerlendiriyoruz maçı?
Abi öncelikle ben iyi gün taraftarı hakkında konuşmak istiyorum.
Buyur.
Burada çok fazla e, stadımızda iyi gün taraftarı görmeye başladık. Yani dakika yetmişlerde seksenlerde genellikle insanlar çıkıyor. Buna karşı e, durmamız gerekiyor.
Mesajın var mı onlara?
Yani çıkmamanız gerekiyor arkadaşlar. Hani geliyorsanız doksan dakika e, takımımızı desteklememiz gerekiyor.
Sizden de alalım. Nasıl değerlendiriyoruz derbi ve bu maçı?
İkisi de sıkıcı bir maç oldu. Ee, bunun asıl nedeni artık Galatasaray'ın oyun gücünün zayıflamış olması. Ben arkadaşa katılmıyorum. İyi gün taraftar diyor ama bu durum böyle değil. Galatasaray bir süredir top oynamıyor, oyun oynamıyor. Bunun düzelmesi lazım. Taraftar bu yüzden takım eleştirmekte haklı ve bu böyle devam edemez. Şampiyon olmak istiyorsak oyunumuzu güçlendirmeliyiz. Avrupa'da kendimizi tekrar göstermeliyiz.
Sizden de alalım.
Ee, şu anda güncel sorunumuz hücum yönünde. Eskiden defans yapamıyorduk, artık hücum yapamıyoruz. Ee, sorun, hücum sorununu çözdüğümüz takdirde şampiyon biz olacağız.
Peki çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Maçı ve derbiyi nasıl değerlendiriyoruz?
Abi ben geçen hafta da geldim. Yani çok kötü futbol oynuyoruz. Daha doğrusu hiç futbol oynamıyoruz. Okan Hoca'nın bu değişiklikleri her zaman bizi yani geriye düşürüyor. Bir türlü ileriye gidemiyoruz. Orta yapan oyuncu yok. Ben anlamadım yani. Futbola dair hiçbir şey izlemedik bugün. Bugün de geçen hafta Fenerbahçe maçında da aynı şey.
Okan Hoca bir mesajınız var mı?
Okan Hoca değişiklikleri zamanında yapsın. Yani ilk yarıda değişiklik yapabilirsin. Niye yapmıyorsun yani? Son maçımız yani kazansak lideriz. Kalkıyor şeye bırakıyor. Eyüpspor Başakşehir maçına bırakmış. Yani oradan bir gol gelse eğleneceğiz buradan da. Yani diyecek hiçbir şey yok.
Sizden de alalım kameraya doğru.
A Z Alkmaar maçı, Fenerbahçe maçı, bu maç üçüncü maç. Okan hocam yeter, yan pas geri pasta bu iş olmaz.
Şampiyon! La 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 la.
Okan Hoca, bu takım niye oynamıyor? Şurada üç üç günde bir stada geliyoruz. Bir kere mutlu ayrılmadık ya. Alkmaar maçına geldik, donduk burada. Tamam, tur atlayamayacağız biliyoruz. Şurada taraftara iyi bir oyun izlet diye bekledik. En azından kazan diye bekledik. Yine hüsranla döndük. Tamam dedik, Fener maçına oynatacak takımı. Dinlendiriyor. Fener maçında da oynamadı. Bu takım ne zaman oynayacak ya? Şu, şurada fikstürü görüyorsun. Puan alalım, devam edelim istiyoruz. Her her anda puan kaybederek gideceğiz mi böyle ya? Oynamıyor işte takım, bir buçuk aydır oynamıyor ya. Şuramıza geldi, yeter ya.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoş geldiniz. Sırayla görüşleri alalım. Ne, nasıl değerlendiriyoruz Galatasaray'ı?
Ya hep ileri bas, geri bas. Sıkıldık. Her zaman Okan Buruk'un taktiği. Bence takımı güzel yönetmesi lazım. Yoksa böyle giderse şampiyonluk gider. Bu kadar.
Ya şöyle yorumlamak gerekirse ligin sonlarına doğru geliyoruz. Takımda fiziksel ve mental olarak bir yorgunluk var. Bu çok net göze çarpıyor. Ama bu taraftara da yazık, bu taraftara da yazık. Maça geliyorlar. Galatasaray e, kupa maçına çıksa bile takımın e, iyi oynaması lazım. Şu taraftara da yazık ya. Yani bir maç bir maçta hiçbir pozisyon olmaz. Bir tane pozisyonumuz yok. Derbiye gelirsek Galatasaray kontrolü çıktı. Yani ikili averajı almak istedi. Evet tamam. E, ikili averajı aldı ama taraftar burada e, biz burada içeride oynuyoruz ya. elli binin önünde, önünde oynuyorsun ya. Doğru düzgün şutumuz yoktu derbide. Yani kork, korkarak korkarak çıkmayacaksın arkadaş. Galat, Galatasaray savunma yapmaz. Galatasaray hücum yapar. Defans yapmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şampiyon Galatasaray.
Söz size. Kameraya doğru verelim.
Tek, diyecek tek bir şey var. Okan Buruk istifa olmuyor. Bir senede burada, bir senede yapsak başka olmuyor. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey yok. Bu kadar yani. Teşekkür ederim.
Okan hocam olmuyor. Top oynattırmıyorsun. Ya şu Avrupa Ligi'nde elendik. Türkiye Kupası'nda ve lig kaldı. Sen niye Sen niye ilk on birine çıkmıyorsun ya? Acun, Acun abiye bir şey söyleyeyim. Acun abi, abi de sensin. Mafya da sensin. Ama artık ağlama. Yeter ya. Ağlama. Ya ağlama ya. Yeter ya. Bir dakika. O Fener Kasımpaşa maçından sonra Fenerbahçe selektör yapıyor diyen Okan diyen. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Titreyeceksiniz. Korkarak ne bileyim. Bir, iki, üç. Cimbo! Cimbo!
Beşiktaş, sen kim başarılı oluyorsa ona düşman oluyorsun. Bak iki bin on yıllarında Fenerbahçe sürekli öndeydi. Onlara düşman oluyordu. Şimdi bize düşman oluyorsun. Siz bizim dengimiz değilsiniz. Dolmabahçe'yi yıkmaya geliyoruz. Az kaldı.
Acun Ilıcalı, Ali Koç. Acun Ilıcalı, Ali Koç. İstediğiniz kadar açıklama yapın. Sezon sonu yine şampiyon Galatasaray beşinci alacağız. İstediğiniz kadar açıklama yapın.
Yani değişiklikler çok geç kaldı bugün. Ee, zaten yedek kadroyla çıkmak mantıklıydı ama yine de sekseninci dakikaya kadar bekledi değişiklikler. Yani ben bir şey demek istemiyorum artık. Hani yani Okan Hoca artık düşünsün sezon sonuna.
Sizden de alalım kamerayı.
Abi ben burada doksan dakika sesim kısılmış. Ben bu Berkan'ı izlemek istemiyorum ya. Bravo. Abi nefret ediyorum ya. Nefret ederim abi ya. Bu Berkan'la Kaan Ayhan'ı izlemek istemiyorum abi ben bekle ya.
Arkadaşlar bugün belki hepimiz büyük umutlarla geldik maça. Arkadaşlar kadrolar açıklanırken herkes Lemina'yı beklemiyor muydu? Nerede bu Lemina? Nerede oynayacak? Hani Okan hazır değil diyordu. Gördük Fenerbahçe maçında. Nerede hazır değilmiş? Sahanın en iyi oyuncularından biri. Zaten bu Cuesta denen adam da artık nereden geldiyse bu herif. Abi o Nelson gibi taş gibi stoperin varken sen ne yapıyorsun ya?
Rakiplere mesaj var mı?
Abi her ne olursa olsun bu kadar algı kudurmaya karşı şampiyon olacağız ya.
Bravo!
Bu kadar basit ya.
Benim oğlum bugün bugün benim oğlum bugün öğretmenden izin alıp okuluna asıp geldi. Şimdi biz Galatasaraylıyız, tamam mı? Biz normal bir takım değiliz. Fener Beşiktaş'ı yapsın. Arkadaşım bu kupada olsa, normal maçta olsa sen Galatasaray olarak sarı kartların az diye üst şeye çıkamazsın kardeşim. Ciddi alacaksın maçı, her şeyi ciddi alacaksın. Çıkacaksın, mertçe oynayacaksın. Karşında ne varsa ne varsa hepsini ezeceksin, geçeceksin ya. Böyle şey olur mu? Okan artık alsın e, külahını önüne koysun ya. Herkesi çıldırtıyor. Bak bugün altı tane altı puan var. Yarın bir gün biz bir tökezlersek burada kimse Okan'ı da tutamaz, futbolcuları da tutamaz. Ben söylüyorum bak.
Ben bugün okuldan kaçıp buraya geldim. Ta- takım kötü oynuyor olabilir ama bu şeyleri yıkacağız, bu yapıyı yıkacağız. Bu sene şampiyon olacağız. Bekle Beşiktaş, geliyoruz.
Evet. yirmi yaşındayım. Saçım kalmadı bu futbolu izlemekten. Ama kimse merak etmesin, beşinci yıldız, gerçek beşinci yıldız geliyor. Sıkıntı yok.
Şampiyon Galatasaray Ahmet Kutucu'yu çıkarmadı. Ahmet, Ahmet Kutucu'yu çıkarmadı. Çok kötü oynadılar. Ama yine de kim olsa da Galatasaray şampiyon, Beşiktaş Fener yok.
Ben bir fanatik Galatasaraylı olarak konuşuyorum arkadaşlar. İki maçtır gerçekten Galatasaray top oynamıyor. Hafta sonu Kasımpaşa ile oynayacak. Vallahi Okan hocam artık aklını başına al. Bu şekil olmaz. Ama sene sonunda emin olun ki üstüne basa basa söylüyorum, beşinci yıldız bizim. Şampiyon Cimbom. Bunun ötesi yok.
Ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom Bom. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom Bom. Re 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 ra ra ra.
Bir kısa bir şey söyleyeceğim. Yapım abi yıkabilir şampiyon Cimbom'u yazdıracağız.
Okan Hoca iyisin, hoşsun. Kredim bizde sonsuz değil. Artık güzel oyunlar var. Ben yetmiş dakika Berkan izlemek zorunda değilim. Değilim. Bir sürü adamım var. Lemina var, Osimhen, Osimhen var, o var, şu var. Abi al da rahatla ya.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Buranın çoğunluğu öğrenci. Niye öğrenci abi? Ziraat Türkiye Kupası maçı olduğu için. Ki bilet fiyatları yine yüksek. Biz buraya artık senede bir anca gelen insanlarız. Buraya geldiğimizde de keyif almak istiyoruz. İyi bir oyun görmek istiyoruz. Bunun Ziraat Türkiye Kupası Süper Ligi yok abi. Kar- ra- rakibinde Konyaspor. Ona göre hazırlanıp çıkmamız lazımdı. Ben bu oyunda kabul etmiyorum açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Buraya herkes para verip geliyor abi. Bizim keyif, keyif almak da keyfimiz. Berkan Kutlu izlemektense ben genç Berat Luş'u da izlemeyi tercih ederim abi.
Teşekkür ederim.
Karşı sadece bizi bekle. Bekle bekle şampiyon Cimbom. Haydi.
Galatasaray'ı bırakmak yok. Şampiyon Galatasaray.
Abi yanımda on bir yaşında çocuk oturuyor. Çocuk devre arası dedi, bu niye Berkan oynatıyor? Yani on bir yaşındaki çocuk bunu düşünüyor. Okan Hoca mı düşünemiyor ya? Berkan, Kaan, Kerem Demirbay. Bunlar niye oynuyor yetmiş seksen dakika?
Çarşı bekle bizi bekle. Sizi bozuk para gibi harcayacağız çarşıda. Çarşı!
Kameraya doğru.
Evet, bugün e, hiç oynamadık. Takım gerçekten kötü sinyaller veriyor. Buradan Okan Hoca'ya sesleniyorum. Okan Hoca'nın bir an önce kendini toparlaması lazım. Takımın bir an önce kendine gelmesi lazım. Şu an yedi puan fark öndeyiz. yedi puan. Ama bu bizim için hiç iyi bir şey değil. İyiye gidiş yok. dört tane deplasman var. Takımın bir an önce kendine gelip eski o güzel günlere dönmesi lazım. Mayıslar bizimdir. Mayıslar bizim.
Neler düşünüyorsun?
Hocam Rize'den buraya geliyoruz. Bir kupa maçı var. Maç ucuz, geliyoruz buraya. Bileti zor buluyoruz. Kuzenimle buraya geliyoruz. Top yok, bir şey yok. Biz buraya ne geliyoruz? Maç izlemek için geliyoruz. Berkan'ı izliyoruz. Adam doksan seksen dakika oynuyor, top oynamıyor. Bu Lemine'yi kim izleyecek? Biz izleyeceğiz. E buraya geliyoruz. Maç yok, bir şey yok. Hocam bu sene şampiyon biziz. Bu takımı söke söke şampiyon yapacaksın. Bekle bizi Beşiktaş. Geliyoruz.
Mardin şampiyon Cimbom.
Abi benim yarın okulum var. Ben iki saatlik yoldan buraya geliyorum ve ben bu rezil oyunu görüyorum. Ben bu rezil oyunu görmek zorunda değilim. Sezon başında gelen geçene dört beş atarken şimdi Konya'yı yenemiyoruz. Konya, kendi evimizde Konya'yı yenemiyoruz. Ben ben bu takımdan, böyle oyundan bıktım. Okan hocam kendini toparla lütfen. Biz bu takımı artık böyle görmek istemiyoruz. İlk dönemlerindeki gibi farklı bir futbol izlemek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Hemen gir böyle.
İki maçtır izlediğimiz tek şey seksenden sonra umutlanmak. Sadece paramızla seksen dakikadan sonra umutlanıyoruz. Başka hiçbir şey yok. İzlediğimiz sadece rezillik. Berkan'ın sadece bindirmesi. Başka hiçbir şey yok. Sonra ne oluyor? Kontra atağa çıkıyor. Sadece Konya bu yaptığımız altı yüz liraya bu yani. Boş para yani.
Bekle! Geliyoruz. Yabancı olsun, Türk hakem olsun, alanınızın içinden geçeceğiz. Gerçek şampiyon burada. Gerçek beş yıldız takacağız biz.
Bugün böyle oldu diye kimse üzülmüyor yani, her zaman şampiyonuz, her zaman ayaktayız. Ben yetmiş dakika Berkan'ı izlemek istemiyorum Okan! Yeter artık, yeter!
Abi kimse Galatasaray'dan büyük değil. Bu kadar.
Abi ne düşüneceğiz ya? Maç çok kötüydü. Ama Galatasaray şampiyon, beşinci yıldızımızı alacağız, bu kadar.
Hadi bakalım yakışıklı.
Abi diyecek bir şey yok vallahi. Okan'ı istifaya davet ediyoruz, bu kadar abi. Okan ben bana seksen dakika Berkan Kutlu izletti abi ya.
Abi sadece Okan değil. Okan gitsin. Arda Turan ya da Mancini gelsin. Ama Erden Timur'u da istiyoruz. Transfer yok abi. Cuesta'yı izliyoruz ya. Cuesta'yı izliyoruz abi.
Teşekkür ederim. Gel abi.
Berkan'dır, Cuesta'dır. Rotasyonda düzgün oyuncumuz yok. Lemina'nın gelmesiyle biraz canlandı. Orta saha güçlendi ama yetersiz. Ya seneye daha iyi hazırlanmamız lazım. Bence şampiyon olacağız Allah'ın izniyle ama bir dahaki seneye bu hataları yaparsak Fenerbahçe de güçlendi. İşimiz zorlaşır yani.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Kutucu gitsin, Icardi sakat oynasın, ben razıyım. Bu ne abi, Ahmet ne yapıyor ya? Ne yapıyor abi? Ne yapıyor ya?
Ya Ahmet'in oynadığı oyun mu var
Teşekkür ederiz. Var mı başka mesaj?
Başka bir şey yok. Icardi istiyorum ben.
Neler düşünüyoruz?
Oyun her şey bir yana, Fenerbahçe bunu iyi izlesin. Ee, eyvallah biz de çok iyi oynamıyoruz ama yabancı hakem dediler. Yabancı hakemde de aldık. Hani bir şey değişmiyor. Hiçbir şekilde yenemeyeceksiniz. Fazla uzatmayacağım. Kısa kesmem gerekiyor. Fazla uzatmayacağım. Yine sene sonu şampiyonluğumuzu izleyeceksiniz. Bu diyecek bir şey yok yani. Acun da yönetse, gelsin Ali Koç yönetsin, yine bizi yenemeyeceksiniz. Ağlamaya devam et.
Abi sesim kısıldı Okan yüzünden. Anlamıyor mu? Hani rotasyon değiştirmekten sıkılmıyor adam. O iki maçtır gol görmüyoruz. Hala adam santraforu adam akıllı oyuncu çekmesi gerekiyor. Gidiyor Barış alıyor ya. Topu taşıyor sadece. Gol var mı yok. Osimhen vuramıyor topa, vuramıyor artık ya. Adam tek başına santraforluk yapmayı deniyor. Gol atamıyor artık ya.
Teşekkür ederim. Küfür hakaret etmeden neler düşünüyoruz?
Merhaba, şimdi ben çok iyi bir Galatasaray taraftarıyım. Her maçı desteklemeye çalışıyorum. Ama Okan Buruk'un bu sene oynattığı oyundan hiçbir Galatasaray taraftarı memnun değil. Avrupa'daki oyun, Young Boys'a eğlenmek, A Z Alkmaar'a eğlenmek, bunlar Galatasaray'ın şanına yakışmıyor. Bundan sonra daha iyi görmek istiyoruz Galatasaray'ı. Seneye de Avrupa'da başarı bekliyoruz. Zaten bu sene ligde şampiyonuz.
Sizden de alalım kameraya.
Abi ben şöyle söyleyeyim. Küfür etmeyeceğim. Ama bu Acun denilen adamın normal olarak hiçbir şeye katkısı yok. Ne lige katkısı var, ne bir şeye katkısı var. Adamlar nasıl Mert Hakan aldığı gibi Acun'u da sadece ortalık karıştırmak için almışlar. Basın açıklamalarını izliyoruz. Diyor ki adam, ya bir adam madem Fener'in içindeysen, adam diyor ki beş sarı kart aldı. Ya sen böyle bir açıklama yapmak zorunda mısın ya? Bakıyoruz Galatasaray her maçta zaten dört beş tane sarı kart alıyor.
Arkadaşlar ben kısa ve net konuşacağım. Şampiyon Cimbom. Dinliyor muyuz? bir, iki, üç. Sarı! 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 En büyük! Şampiyon! Lay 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 lay. Aa, Cimbom! Lay lay
Galatasaray üst üste ikinci beraberlik. Derbi ve bu maçta neler düşünüyoruz?
Galatasaray e, üst üste iki maçta kötü değil. Galatasaray haftalardır kötü. Bir türlü toparlanamayan Galatasaray var. Sonumuz ne olacak, ne yapacak? Okan Hoca artık bir silkelensin, takımı bir silkelesin. Yani ben bu Galatasaray'dan memnun değilim açıkçası. Şu an oynadığımız oyundan gram keyif alamıyorum. Nerede ilk zamanlardaki Galatasaraylar, dört beş haftaki Galatasaray, şimdi Galatasaray'a bakın. Takım çok formsuz. Biz de formsuz ve başarısız adamı gönderirler. Biz altı ayda başkan göndermiş takımız. yedi sekiz sene biz şey tutmayız, hoca tutmayız, ne bileyim başkan tutmayız. Galatasaray başarısızlığı sevmez kardeşim. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak. Gel yakışıklı. Neler düşünüyorsun söz sende.
Abi öğrenci harçlığımızı kıstık geldik buraya. İzlediğimiz futbola bak abi ya. Lemina gidiyor seksen beşte sokuyor.
Mutlu musun?
Yok abi niye mutlu olayım? Ahmet Kutucu da Galatasaray topçusu değiller abi bu kadar.
Neler düşünüyoruz derbi ve bu maçla ilgili?
Abi bir gol istemiştik sadece. Onun dışında gerisi önemli değil. Şampiyon olsa da olmasa da, tur atlasa da atlamasa da ölümüne Galatasaray.
Beyler, bugünkü beraberliği ve der derbiyi nasıl bulduk?
Kesinlikle Okan Hoca. Kesinlikle iki maçtır takım gol atamıyor. Bu, bu takım Osimhen'le işte Morata'yı aldı yani daha ne yapsın hani yönetim yönetimde de bir suç yok. Kesinlikle Okan Hoca. Okan Hoca bu, bu takımı oynatamıyor.
Dakika seksen olmuş, daha yeni alıyor adamları.
doksan Dakika Berkan izlemek istemiyoruz Okan.
ben anlamıyorum. Hayır, Berkan, Berkan'ı alsın artık ya. Sıkıldık Berkan'dan. Kaliteli adamlar görelim diyoruz, seksende alıyor abi ya. Okan suçlusu bunun.
Peki çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Konya Ereğli'den selamlar. Konyalı değilim, Ereğliliyim. Bu da bunun kanıtıdır. Galatasaray. Şampiyon Galatasaray!
Hoş gel,
Okan bitirdin bizi!
Teşekkür ederim. Yakışıklı, neler düşünüyorsun?
Abi bugün Galatasaray Konyaspor maçı vardı. Hep beraber istedik. O kadar para verdik. Abi Fenerbahçe ile sıfır sıfıra kalıyoruz. Bu adamlar Fenerbahçe değil, Trabzon değil, Beşiktaş değil. Bunlarla sıfır sıfıra kalmamız yani başka abi.
O derbi ve bu maçı nasıl değerlendiriyoruz?
Derbide korkak davranan Okan bugün niye o korkak davrandı anlamadım ben. Ya bu maçta niye korkak davranıyorsun ki ya? Yen ya. Şu maçta beraberlik alıyorsun, üst tura çıkıyorsun. Yemin ediyorum UEFA Kupası, Şampiyonlar Ligi, Türkiye Kupası, ya bunları niye önemsemiyorsun ki sen? Lan ligde aldın sen iki sene üst üste şampiyon oldun ama bu sene niye olmak istiyorsun? Avrupa'da başarısız. Çok kötü ya. Bu kadar basit ya. Çok net bir şey söyleyeceğim. Galatasaray ilk beş maçını şu an bundan sonraki ilk beş maçında iki tane beraberlik alırsa Okan gitsin abi. Vallahi gitsin. Yani kredisi kalmadı Okan Buruk'un.
Teşekkür ederiz.
Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederim.
Abi seksen ikide değişiklik mi yapılır ya?
Teşekkür ederim. Abi hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz Biz de iyiyiz.
Sağ ol, sen sormalı abi. Derbi ve bu maçı nasıl bulduk?
Ya der, derbide iki takım da korkak oynadı ama tabii
E, puan farkı e, kapan değişmediği için Galatasaray açısından bir avantaj gibi gözüküyor ama kalan maçlarımız zor bizim. Dört tane deplasman var baba maç.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim ama bunu lütfen yayınlayın.
Buyur abi. Buyur abi.
Einstein diye bir bilim adamı var. Adam demiş ki, bir adam demiş aynı hataları yapıp farklı sonuçlar bekliyorsa aptalın tekidir demiş. Bunu bizden birisine yakıştırıyorum ama şimdi söylesem hakaret davası açacak.
Evet.
Onun için o kendini anladı. Biraz kendini lütfen topla ya arkadaşım. Biraz topla kendini. Şu takıma yazık. Emeklere yazık. Bir senelik emeğe yazık.
Doğru.
Ee, sizleri de burada her, her hafta görünce mutlu oluyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Bulduk abi.
Bugünkü beraberliği nasıl değerlendiriyorsun?
Rotasyonun sonucu gerçekten bir hoca kupayı bu kadar önemsemezse, rotasyonu bu kadar fazla yaparsa olacağı bu.
Derbiyi nasıl buldun?
Derbide de aynı şekilde rotasyon yapmadı belki ama ki bir zahmet rota- rotasyon yapmasın derbide. Ama çok kapandı, korkak bir oyun sergiledi. Galatasaray'ın başına korkak oyun sergilemeyecek delikanlı hocalar lazım. Arda Turan'ı göreve çağırıyoruz.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, hayırlı akşamlar.
Bu hayırlı akşamlar.
Arda Turan.
Söz sende.
Artık Okan Buruk'a yeter diyoruz. Ben- Artık yeter Okan Hoca. Bu nedir ya, gözünü seveyim ya. Konya'ya karşı böyle oynuyorsak artık biz hiç oynamayalım. Yani Fener maçında da gördük. Bu nasıl korkak bir oyundur ya, sen Galatasaray'sın. Ya ilk, ilk on bire baksana ya, yeter. Kadroyu güzel görmek istiyoruz artık, yeter. Okan Hoca, istifaya ça- çağırıyoruz seni lütfen. İyi akşamlar abi.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Neler düşünüyoruz bugünkü maçla ilgili?
Var abi. Valla yurt dışından geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, söyleyecek bir şey yok. Ben ilk on biri gördüm. Eve gitmek istedim. Berkan gibi futbolcu Galatasaray forması nasıl giyiyor çok merak ediyorum.
Derbinin de yankıları sürüyor.
Derbinin yankıları her zamanki sürecek abi, yenemediler. Biz de yenemedik. Ama yine öndeyiz. Kaç sene oldu? on bir mi on iki mi giriyoruz? Çocuğum olsa askerliğe gidecekti. Düşünün yani.
Sizden de alalım.
Abi şampiyon hala belli ama şu an gidişat güzel değil. Ahmet Kutucu, Berkan'ı bugün gördük. Berkan Galatasaray futbolcusu olamaz abi. Ben görüşüm bu yani.
Peki, peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Bugünkü maçı ve derbiyi nasıl değerlendiririz?
Valla ben bugünkü futboldan açıkçası e, söz etmek gerekirse hiç memnun kalmadım yani. Hiç güzel oynayamadı Galatasaray. Ataklara giremedi, pozisyonlara giremedi. seksen altılarda işte seksen beşlerde Osman girdi.
Evet.
Ondan sonra işte bu pozisyona da girdik ama atamadık. Onlar da bir etkili pozisyonu vardı onların. O da kalecimiz kurtardı yani.
Sizden de alalım.
Derbi olan görüşlerim şöyle söyleyebilirim ki Galatasaray'ın açıkçası dinamik bir oyuna sahip olduğu bir tarza sahip değiliz şu anda.
Tabii. Evet.
Sezon başından bu yana herhangi bir şekilde güzel farklar yaratamıyoruz. Geçen sezona hasretiz.
Evet.
Ee, Lemina olmasa kesinlikle ve kesinlikle derbiyi büyük bir farkla kaybederdik ki zaten faulden dolayı Fener'in bir golü iptal edildi.
Evet.
Hani o pozisyonu da zaten doğal. Yani ikili averaj olmasa biz şu anda belki de ee, Farklı şeyler konuşuyorduk. Lemina, Frankowski ve Osimhen dahil olmadığında sonucu görüyoruz.
Evet.
Ya yeniliyoruz ya berabere kalıyoruz. Beşinci yıldız izliyorsun. Avrupa'yı istiyorsun.
Evet, doğru.
Ama asıl oyuncularını her zaman sonradan alıyorsun. Derbiye Lemina ile başlamamış olsaydın, bu tarz bir şekilde bir oyun planı kurup çıkmış olsaydın sahaya, sen şu anda zaten istifanı vermek zorunda kalırdın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Galatasaray'ın kendini şampiyon olarak hissedebilmesi, bu taraftarın buraya gelip gün fark etmeksizin desteklemesini istiyorsa galibiyet alması gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Öncelikle herkese selamlar. Bugün burada Galatasaray taraftarının önünde büyük bir rezillik yaşandı. İçeride elli bin kişinin önünde Okan Buruk'un rezilliğini izledik. Ben bugün maça geldiğim için çok pişmanım. Arkadaşlarımla beraber inanın bir kafeye gitsem daha çok eğlenirdim. Yani bu Fenerbahçe'nin Mourinho'suyla beraber Fenerbahçe çok güzel bir trend yakalamış durumda. Bir Galatasaray taraftarı olarak bunları söylemek, bunları sarf etmek çok acı. Bunu kabul ediyoruz. Fakat ligin geri kalanın on iki haftasında Okan Hoca'yla devam etmek çok uygun mudur, uygun değil midir? Bunu tartışmak gerekiyor. Büyük bir camiayız biz. Fakat ben Arda Turan'ın artık göreve gelmesini bekliyorum. Buradan Arda Hoca'ya selamlar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Hoş geldiniz. Bugünkü maçla ilgili neler düşünüyoruz?
Abi çok mutsuzuz. Arkadaşlarımla ilk defa maça geldim.
Hoş geldiniz.
Zaten Galatasaray'da bir düşüşte şu an. Fenerbahçe pozisyonu maçında sıfır pozisyon. Bunda da sıfır pozisyon.
Derbiyi nasıl bulduk peki?
Abi derbi, hadi derbi dedik. İki tarafta kendini sınırlıyor dedik. Ama Konya'da da aynı. Derbide bir abi pozisyon yok. Konya'nın pozisyonu var ya. Hep yan top yan top. Birisi de gelsin yani aradan versin topu ya.
Bugünkü maçla ilgili neler düşünüyoruz?
Vallahi Okan Hoca ilk defa bu kadar geç kaldı. Çok geç kaldı. Hmm. Oyuncu değiştirmekte çok geç kaldı. Bir de Berkan'da niye o kadar tahammül etti onu bilmiyorum.
Derbinin yankıları sürüyor. Derbiyle ilgili neler düşünüyoruz?
Vallahi derbi güzeldi yani. Derbide de buradaydım. Ben hep devamlı buradayım da. Yani derbi istenen şekilde oynadı. Yani nasıl olsa aradaki puan farkı yedi olacak dedi. Ama yani bu maçta ı-ı, bu maçta Okan Hoca çok geç kaldı her şeyde.
Neler düşünüyoruz bugünkü maçla ilgili?
Gerçekten Okan Hoca çok hoş ve iyi yani. İki sene üst üste bize şampiyonluklar falan yaşattı. Ama bence zamanı geldi hocam, artık gitmelisiniz. Millet o kadar para veriyor geliyor buraya. doksan dakika Berkan'ı niye izliyoruz ki? Niye Ahmet Kutucu'yu izleyelim ki boşu boşuna yani? Yazık günah bu millete, bu taraftara yazık günah. O kadar tezahürat yapıyoruz, sesimiz düştü, konuşamıyoruz artık.
Derbinin de yankıları sürüyor.
Okey. Ya derbinde ben e, ne oyundan razıyım, ne Galatasaray ne de Fenerbahçe'den gerçekten e, hayırlısı diyelim. Sonraki derbileri kazanmaya inşallah.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Neler düşünüyoruz bugünkü maçla ilgili?
Yani bugün Okan Buruk maalesef yine bizi Berkant'ı izlemek zorunda bıraktı. O kadar yol geliyoruz maç izlemek için. Yani bir pozisyonumuz yok. Ne orta açabiliyoruz. Yani yazık günah, o kadar yol geliyoruz. Ailece geliyoruz buraya. Maalesef bir galibiyet yüzüne göremedik. Doğru düzgün bir pozisyon göremedik. Yeter artık Okan Buruk diyoruz.
Derbinin de yankıları sürüyor.
Derbinin yankıları sürüyor çünkü e, hiçbir şekilde bir mücadele yok. Lemina dışında, Sanchez dışında bir mücadele yok. Bir de Osimhen sadece.
Yani e, Galatasaray'da şu an hücumda hiçbir şekilde etkinlik yok. Defans ge- gerçekten iyi ama hücum olarak ne kanatlarımız var ne ortası var. Mertens'te büyük bir düşüş var. Sara'da büyük bir düşüş var. Acaba iyi bir antrenman mı geçmiyor diye düşünüyoruz biz de. Çok teşekkür ederiz.
Şampiyon Cimbom la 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 la. Aa, Cimbom.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Çok
Nasıl bulduk bugünkü maçı?
Ya bugünkü maç sakin geçti, rotasyonlu geçti.
Evet.
Ee, iyi oldu aslında. Onlar da forma şansı bulması lazım. Fena değil ama böyle bir çok keyifli bir şey değildi ama Lemina ile Osimhen girdikten sonra ortalık yangın yerine döndü.
Evet. Derbinin yankıları sürüyor. Neler düşünüyoruz derbiyle ilgili?
Derbinin derbi aslında baktığın zaman bizim kaybettiğimiz bir şey yok. Ama normal şartlarda kendi sahamızda yenmemiz gerekiyordu. Bizim kaybettiğimiz bir şey yok. Fenerbahçe kaybetti. Bana göre.
Sizden de alalım. Neler düşünüyoruz?
E, bu maçta ya bence bana sorarsanız ilk bir normal kadroyla başlayıp bir gol atıldıktan sonra, garantiledikten sonra bu oyuncuları alması gerekiyordu. Onun dışında güzeldi ama tabii bir gol bekliyorduk yani. Onun dışında.
Derbiyle ilgili bir yorumumuz var mı?
Derbiyle ilgili kazanmak istiyorduk bayağı. Bekliyorduk. Berabere bitti. Yapacak bir şey yok. Kaybetmedik, ona şükür yani.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
Ne mutlu Galatasaraylıyım diyene.